Chatham House'un ilk kuruluşu 1919'da uzanıyor. 30 Mayıs 1919'da Paris Majestic Otel'de Round Table, yuvarlak masa toplantısı yapıldı. Amaç Birinci Dünya Savaşı dünyaya yeni bir şekil vermekti. Birinci Dünya Savaşı yoluyla. İsrail'in devletine kuruluşuna, İsrail devletinin kuruluşuna öncülük eden, Osmanlı'yı parçalayan, Sykes-Picot haritasını çizen ve Sevr'i yapan bu masa, yani Chatham House'tu. Chatham House bu masada yapıldı. Sevr Anlaşması burada yapılıyor. Sykes-Picot haritaları burada yapılıyor. Birinci Dünya Savaşı sonrası Orta Doğu Chatham House'da belirlendi. Chatham House şu anda da Güneydoğu'yu PKK'ya verdik diyor. Hayırlı uğurlu olsun diyor. Ve ne buna diyor AK Parti, ne CHP, ne MHP kimse direnemez diyor. Aldığımız karar uygulanacak diyor.